yirmi yedi Ocak Pazartesi gününden herkese selam olsun. Bugün Bismillah dedik, muhtarlığımızı açtık. Çok bereketli bir gün geçiriyoruz. Yaklaşık otuz adet adak eti geldi. Dar gelirli ihtiyaç sahibi ailelerimize birer birer teslim ediyoruz. Allah kabul etsin. Miraç Kandili'nin hemen ertesi gününde böyle güzel hayırlara vesile olmak bizleri çok mutlu ediyor. Kalın sağlıcakla.
Ben Elvankent'teydim de şimdi buraya taşınacağım bir hafta içinde.
Buraya mı taşınacaksın?
Annem.
Senin çoluk çocuk kaç kişisiniz abla?
Ben iki tane, bir üniversite okuyor. Annemle işte yengem falan bakıyor.
Evet.
Ben sırf onunla oturayım diye geleceğim işte.
Tamam, sana da et vereyim, tamam mı?
Yazarsanız sevinirim.
Tamamdır. Getirirken buyur abla.
Çok teşekkür ederim.
Ben şimdi poşetle vereceğim sana. Küçük ekmeklerden de vereyim mi? Bekle abla sana. Bu senin, bir tane de teyzeme şöyle vereyim abla. Abla hoş geldin. Şu ekmeğimiz, bu da etimiz. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Çocuk var mı yanında? Süt seviyor mu?
He.
Al sana bir de süt vereyim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne demek ablam? Bir de şöyle kaç lira kira veriyorsunuz?
on bin sekiz yüz otuz beş lira.
Ne yapayım? Çıkartınca yirmi bin liraya mı verecekmiş?
yirmi beş istiyor.
En üst kat mısın ki?
Hı hı. Yani alt boş, soğuk, ısıtamıyoruz bir de. Temir abi biliyor. Bir de hep eve tahta kurusu girdi. Yatak odasını falan hep anacığıma.
Dolu. Buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Tamam. Abla şöyle vereyim.